Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Muhteşem bir pazar gününden merhaba. Herkese hayırlı hafta sonları. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim, çok teşekkür ederim. Bugün modum yüksek uyandım. Modum yüksek olunca da çektiğim videolar bana ayrı bir zevk veriyor. Ve bugün ne yapıyoruz? Yine sizin yorumlarınızdan gelen en çok beğenilen challenge'lardan birini gerçekleştiriyoruz. Bu challenge'ımız ne ve bizden bu challenge'ı kim istemiş? Hemen bakalım. Mayıs Hasanov demiş ki abi hiç kullanmadığın legend'lardan kadro kur, maç yap, iki fark atamazsan iki legend sil ve bir ikon çıkana kadar top aç. Hiç kullanmadığın legend'larla oynamaya eyvallah. İki legend sile eyvallah ama iki fark atamazsak ikon çıkana kadar top açmak ne ya? Bu nasıl ceza oğlum? Ya gelmezse, bütün param giderse çok tehlikeli aga. Çok tehlikeli ama olsun, biz tehlikeli işleri severiz. Hiç kullanmadığımız legend'lardan kadromuzu kurduk. Takımımız doksan altı çünkü hiçbir oyuncumun aşinalığı yüz değil. Çünkü dediğim gibi hiç oynatmadım legend'lar. Ve kadromuzda kimler var? Hızlıca ona bakalım. Batistuta, Kluivert, Zico, Lampard, Xavi, Gilberto Silva, Lizarazu. Orada Cafu var arkadaşlar. Çünkü oyunda başka legend sağ bek yok. Stoperlerde de yeni çıkardığım Puyol ve Maldini var. Kalede Casillas var. Bildiğiniz gibi bu oyuncuları kullanmıyorum. Yedeklerde ise Given, Guardiola, Inamoto, Scholes, Cole, Bebeto ve Inzaghi var. Gayet güzel bir kadro oluşturduk. Dediğim gibi en büyük sıkıntımız kadrodan ziyade aşinalık. Bu bizi çok yıpratacak. Karşımıza gelecek rakibi bilmiyoruz. Kim olursa olsun iki fark atmak gerçekten çok zor olacak. Çünkü oyuncuların hiçbiri birbiriyle oynamamış. Hiçbiri bu hocayla oynamamış. Hepsi rezalet durumda. Ama her şeye rağmen üstesinden gelmeye çalışacağız. Siz ne yapıyorsunuz? Challenge'ınız varsa yorumlara yazın. Yoksa bir selam çakın. Like at, abone ol, bildirimleri aç, arkana yaslan. Harikulade bir challenge geliyor. Oynat bakalım. Güncelleniyor hocam. Geldi rakibimiz. Bakalım. bin iki yüz altmış yedi Ali T G. Peki, peki. Bakalım hocam şekilde kadromuza. Baston aşinalığı yetmiş bir. Kolun aşinalığı elli dokuz. Bebeto'yu alsak oynayamaz. Inzaghi'yi ikinci yarı mı alsak? Rakibin kadrosuna bakalım hocam. dört bin sekiz yüz doksan altı var. Mbappe, Cruyff, De Bruyne ve Ronaldo var. Gerçekten çok sağlam bir kadrosu var. Defans hattı, orta saha hattı aşırı sağlam. Şöyle bir satlı taktiği. Kluivert, Batistuta hatalı satlı taktiği yaptık. Evet, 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 evet. Aşağı başlamış Mo Muhammed Salah. Bıraktı Van Bissaka'ya. Van Bissaka. Yapma. Düzgün oyna. Lütfen düzgün oyna. Lütfen düzgün bir oyuncu ol. Güzel, güzel. Ben yanlış anlamışım, pardon. Cruyff. Oy. Evet, atmamız gereken gol sayısı üç arkadaşlar. Bak bak bak, sahayı dolandırıyor. Kluivert Batistuta bıraktı Gilberto Silva Zico'ya. Zico şu şekilde geri çekelim hocam. Delight. Aga be, tamam. Yanından geçti. Güzeldir. Şu şekilde Gilberto Silva'yı alalım hocam. Muhammed Salah.
Şöyle aynen adamsı Xavi. Gilberto Silva hocam. Ben atmadım. O kadar hızlı atmadım ki. Oo. Bıraktı De Ligt hocam. De Ligt. Kluivert var önünde. Alphonso Davies. Bıraktı Patrick Vieira'ya. Rakip dengeli oynayan birisi. Mbappe önce Cafu. Cafu gidiyor hocam. Şu şekilde Zico'yu gördük. Zico bıraktı Lampard'a. Lampard Kluivert'a. Kluivert Zico'ya. Zico. Kluivert çok güzel bir Xavi'ye. Xavi Batistuta'yı gördü. Batistuta. Batistuta. Gelin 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 gelin. Onur Sermik gibi oldu. <laughs> Bu kadar yeter. Fazlasına değmezsin. Hadi bakayım. Hadi bakayım hocam. Skor bir bir. Atmamız gereken iki gol var. Gilberto Silva'yı geri çektik. Patrick Vieira. Mbappe'yi gördü. Ronaldo'nun kaçtığını görüyoruz orada. Lizarazu Puyol'a. Puyol. Çok güzel Lizarazu'ya. Yapma yapma oğlum. Ay Cruyff. Cruyff Cruyff. Muhammed Salah dönderme. Ya dönderme. Bu kadar basit olamaz ya. Ayak koyuyorsun ya. La zaten ben Puyol'u beğenmiyorum. Bir. İkincisi Maldini zaten bu Maldini zaten hücumcu bek. Bunu da beğenmiyorum. Stoper attı berbat. Bir de bunların aşinalığı kötü. Kluivert, Batistuta, Gilberto Silva, Zico. Hop Kluivert. Hop Batistuta. Batistuta gidiyor. Şu var ya, düşmesen Kluivert. He? Bu kadar basit olamazdı hocam. Muhammed Salah. Bizden biri yok mu? Puyol'u götürdüm lan ta. Allah'tan düştü. Düşmese de nasıl vurdu ki o? Trivela mı vurdu acaba? Sol köşeye. Garip. Casillas. Hadi oğlum. Atmamız gereken üç gol var. Bıraktı Kluivert'a. Kluivert bıraktı Zico'ya. Zico. Batistuta'yı gördü hocam. Batistuta gidiyor. Batistuta. Abicim yok yok yok. Kalas kalas. Allah'ın kalası. Hocam güzel orta gol getirir. Şurada Xavi açtı ortayı. Zico. Oy Zico mu kafa vuracak lan sahanın en kısası. Çok güzel aldık hocam kafuyla. Çok güzel Kluivert. Bıraktı Xavi'ye. Xavi de Kluivert'a. Bir kendinize gelin gençler. Hadi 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 alırız. İnanıyoruz. Hocam Puyol. Bari sıçra yok. O da yok. Aa ben Kluivert gelir alır sandım da. Patrick Vieira. Tamamdır.
Oo. Lan. Mbappe gerçekten bunu çok iyi yapıyor. Ay bunda alçak degaj yokmuş ya. Casillas'ın zaten kolu da yok ki. Kanka ileri aldık ya hani biz. Bıraktı Gilberto Silva'ya. Gilberto Silva Xavi'ye. Xavi. Aha Zico Kluivert'a. Kluivert. Hocam Lampard'ı geri çektik Vieira'ya. Vieira Ronaldo'ya. Ronaldo ilk yarı en azından harika. Oğlum topa ya. Lan benim karşımdakiler niye kız gibi? Hakem niye kız gibi ya? Lan oğlum ne Ronaldo'ymuş. Tamam ya. Tamam kanka suyu ya. Tamam sensin ya. Sarı verdi bir de. Ver kırmızı ver la. İlk yarı iki bir gerideyiz hocam. Bakalım yüzde otuz sekiz topla oynamışız. Rakip yüzde altmış iki topla oynamış. Tamam sıkıntı yok. Sakin futbol oynamaya başlıyor. Garip bir şekilde. Muhammed Salah. Bıraktı Vieira hocam. Patrick Vieira. Bak hele şu defansın. Hiç hiç. Defans hiç hocam. Legend Puyol futbolcu değildir. Legend Maldini futbolcu değildir. Aksini iddia eden de kendine saygısı yoktur hocam. Zico. Bıraktı Inzaghi'ye. Inzaghi bıraktı Kluivert'a. Şuna bak hele, Kluivert var ya. Ben hayatımda bu kadar dağılan bir forvet görmedim derken bak Puyol'la Maldini'ye. Maldini. Çok güzel gördü hocam Gilberto Silva'yı. Gilberto Silva Zico'ya. Zico bıraktı Xavi'ye. Xavi. Kluivert'ı gördü. Kluivert Zico'yu gördü hocam. Zico gidiyor. Zico gidiyor. Sol ayak mı? Ama sağ ayağına da vurabilirdin ki. Niye sol ayak illa? Hocam güzel orta gol getirir. Xavi. Oy. Kluivert. Hocam Cafu Mbappe'ye. Mbappe. Alır Cafu ya. Alır alır. Cafu Lampard'ı gördü hocam. Lampard Zico'ya. Zico Ronaldo. Hadi bak. Şimdi kanka. Bıraktı Maldini. Aga. Inza Oo, Maldini'yi atıyorum. Inzaghi'ye gidiyor lan. Evet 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 evet. Anlıyorum kardeşim sensin. Muhammed Salah. Evet evet. Puyol Lizarazu. Lizarazu Xavi'ye. Xavi. Çok güzel Kluivert'ı. Kluivert. Bıraktı Zico'ya hocam. Zico Inzaghi'ye. Inzaghi Kluivert'a. Tabii ki de Kluivert alamadı. Kluivert beni çok pişman etti bugün ya. Çok fazla dağıldı. A- Aşinalık tamam. altmış yetmişlerde de kanka biraz da varlık gösterebilirdin ya. Zico bıraktı Kluivert'a. Kluivert gördü Inzaghi. Inzaghi. Lampard. Çok güzel gördü. Hocam Zico. Hocam Kluivert. Hocam Inzaghi.
Allah sizi bildiği gibi yapsın. Allah sizi bildiği gibi yapsın. Size hiçbir şey demiyorum. Ah tamam. Her zaman dediğim gibi aşinalık bu oyundaki en önemli şeydir. Ben aşinalığı full olan gümüş toplar oynasam daha az yorulurdum. Yenerdim yenilirdim o ayrı dava ama daha az yorulurdum. Şu an var ya, topu istediğim yere atmaya çalışırken o kadar yıpranıyorum ki. Kol, Lampard, bıraktı Sukos'a. Sukos, Inzaghi'ye. Güzel güzel güzel. Peki peki peki. Olmayınca olmuyor hocam. Olmayınca olmuyor. Ya oğlum adam kendi kendini üstüme attı lan. Konami. Bu hakem aptal ya valla. Alphonso Davies hocam. Gördü Rashford'u. Rashford. Hocam Cafu'ya. Cafu. Çok güzel gördü Xavi'ye. Xavi. Kolu gördü kol. Kol Allah seni bildiği gibi yapsın. İşte arkadaşlar hiç oynamadığım Legend'lar neden oynamadığım ortada. Bunlarla oynanılmaz. Bunlarla arkadaşlık kurulmaz. Bunlarla oturulmaz bile. Muhatap bile olmaz. Bunların hepsi birbirinden çöp. beş kuruş etmezler. Haberiniz olsun. Özellikle forvet hattı beş kuruş etmez. Bak bak bak. Inzaghi de çöp. Arkadaşlar Legend Inzaghi çöptür abi. Al Sukos at bari gider ayak. Onu da tamam. Inzaghi çöp. Batistuta çöp. Kluivert çöp. Başka kim vardı? Bebeto zaten çöp. Ben zaten botum. Manyak bir maç oldu. Gerçekten harikulade oldu. Hocam yedi şutumuz var, dördü kaleye olmuş. yedi şutu var, dördü kaleye olmuş. İstatistikler hemen hemen aynı. Kardeşimin vurduğu toplar girmiş. Benimkiler girmemiş. Eline koluna sağlık Ali'cim. Ve derecemiz bin dört yüz yirmi beşe düşer hocam. Şimdi çok daha zor kısımdayız gerçekten. O forvetlerin Allah cezasını vermez. Bak bu kadar söylüyorum. Nefret ettim lan oğlum. Ne kadar yordular beni ya. Ne kadar yordular. Geri. Ne? İki tane Legend sileceğiz. Bir tane de ikon çıkana kadar top atacağız. İkinci kısmı beni çok yıpratacak hocam. Ah şu Vieira'dan vazgeçelim hadi. Serbest bırak. Kilidi kaldır. Serbest bırakalım hocam Vieira'yı. Serbest bırakalım. Allah sizi bildiği gibi yapsın. Puh, yazıklar olsun. Bir tane de ne yapalım? Kimi silelim? Beckenbauer silelim. yüzde yüzmüş bunun aşinalığı. Şuna bak, yüzde doksan üç. O zaman bunu serbest bırakalım. yüzde yüzü serbest bırakıp da aptal gibi kalmayalım. Doğru değil mi kankam? Şimdi ikon çıkana kadar top mu açacağız biz? Hem de elimizde olan ikonlara. Bunu kim dediydi? Meis Hasanov. Kardeşim gerçekten bu challenge için teşekkür ederim. Dünyanın en saçma cezası. Ben durduk yere şimdi para harcayacağım. Çık erkenden çık bari. Kim çıkarsa çık, bir pembe ekran ver. Çok para harcamak istemiyorum. Kanka bir tek ataydım. Rahmani geldi arkadaşlar. Maalesef.
Hocam erkenden pembe ekranı ver. Buradan o kardeşime çok teşekkür ederim. Böyle ceza mı olur lan? Böyle ceza mı olur hocam? Gidiyor paracıklarımız. Paracıklarımız gidiyor. Bizde olan üç oyuncu için. Kanka. İkon ver. Oğlum düşünsene sıfır çektiğimizi. Bütün My Club bitirdiğimizi. İkon ver. Konami. Mannan da geldi. Buradan Meis Hasanov kardeşime her top açtığımda teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Taktik yapalım. Evet. beş yüz My Club'ımız boş yere gitti hocam. Devam ediyoruz. Anlaş diyoruz. Konami gönder. Konami ikon gönder oğlum. Lan oğlum. Ne göndersen gönder. Şu pembeyi ver lan. Lütfen. Konami. Hocam Benedetto geldi. Olmaz. Olmaz. Sayın Konami lütfen bana ikon gönder. Lütfen hadi. Oğlum param bitecek lan. Gerçekten gençliğim geldi aklıma. Hep boş beleş şeyler için para harcıyordum. Aynen öyle. Şu anda devam ediyoruz. Hiç ihtiyacımız olmayan ikonlar için top açıyoruz ve gelmiyor bile. Arkadaşlar maddi zararı olan bir video oldu. Like atarsanız sevinirim. Zararına video çektik. Buradan Meisasino kardeşime teşekkür ettim mi? Ettim. Bir daha teşekkür ediyorum. Ve hala ikon gelmiyor. Devam. Evet arkadaşlar. Millet beş yüz MyClub'a top açılımı yapar. Biz sadece ceza olarak bin MyClub açtık. Hocam yüz anlaş diyoruz. Gönder oğlum. Osimhen. Hadi lan. Ana. Ana. Hocam gelmiyor. Hocam. Lan ikon gönder. Bir tane pembeyi bulak gerek la. Aa, aa taktik mi yapayım oğlum? Video top açılımı videosuna döndü lan. Hangisi gelse mutlu olurum. Hiçbiriyle mutlu olmam. Bir tane challenge videosunda silerim mecburen. Anlaş yüz gönder Konami. Ama gelmesi lazım oğlum. Bütün My Club'ı da bitirme lan. Top mob gelir böyle tatlı lazım olur. Şşş. Hop. Sayın Konami. Anlaş gönder hadi. Anam ya Rabbim. Anam ya Rabbim. Lan gelmiyor. İkon gelmiyor. Hadi. Aa, benim top açılı videolarım bile bu kadar uzun değil ki. Çıkar hemen. Bu ne? Gönder Konami. Evet arkadaşlar iki bin My Club harcadık ve hala gelmedi. Çok güzel. Konami şaka maka oğlum, bitti bitti. Lan oğlum ikon gönder yan. Bu cezayı veren kardeşim Meysas'ına sana tekrar teşekkür ederim. Adamsın, seni seviyorum. Büyük ihtimalle teşekkürüme cevap veremeyeceğim çünkü seni kanaldan engellemiş olacağım. yüz anlaş diyoruz Sayın Konami. Gönder. Hocam ikon gelmiyor. on dört topumuz kaldı. Paramız kalmadı. Gönder Konami hadi abi. Aa, Ryan geldi. Allah'ım gelmiyordu. İhtiyacım yok. Ve iki bin iki yüz My Club'ım gitti. Ve hala gelmiyor. Devam.
Robertson ne abi? Abi Robertson ne? yüz anlaş gönder Konami. Juan Bernat geldi, beş yüz oyuncu var. Serbest bırakak bari bunu, bir daha top açacak. Böyle tek tek açacağım. Hocam bin yüz elli My Club kaldı lan. Lan bari bin My Club'ım kalsın Sayın Konami lütfen. Aa Diallo. Aklıma Acun geliyor lan benim futbolcu görünce lan. Garip bir şekilde. Hocam. Konami. <laughs> Allah'ım böyle top açılımı mı olur lan? Allah'ım çıldıracağım, çıldıracağım. Lan gel de bir tek boş yeriniz yok diyor. Kalbim. Aga be. Çık, çık, çık bari çık. Lanet olsun. sekiz yüz kal bari, yedi yüz kal. Razıyım. Hocam Jones. Hocam yüz iptal, yüz iptal, yüz anlaş gönder Konami. Gelmedi. yedi yüz My Club kaldı. Hocam anlaş. Konami'cim gönder de. Bir ikon göndereceksin lan. Lan ben üç bin My Club'a zaten üç tanesini bir çıkarabilirdim top açılım videosu yapsam. Sen bana nasıl ikon vermezsin ya? Hadi. Aa hocam yüz iptal, yüz iptal, yüz iptal. Son beş top. Şaka maka gelmiyor lan. Origi geldi. Ne yapayım oğlum ben bunu? İkon gönder la bari. Lan o kadar para harcadık. üç bin My Club harcadık. Bari değsin la. Aa Wijnaldum. Hocam yüz iptal. Lan millet bu My Club sayısıyla beş tane top açılımı yapıyor. Konami. Hadi. Son iki top. Son iki top hocam. yüz iptal. yüz iptal. Gönder Konami. Yapıştır. Alisson. yüz iptal. yüz iptal. yüz iptal. Son top. Sayın Konami'cim gönder. Aa göndermedi. Bir de My Club mı satın alacağım ben şimdi? Lan bir de ben şimdi My Club mı satın alacağım? Hocam bu nasıl zararlı videodur ya? Ben bunu hiç çekmesem daha iyiydi ya. Ulan Meis Hazan'ı hocama incir ağacı diktim oğlum. Bu nasıl challenge ya? Hocam bir My Club daha aldık. Lütfen gel. Bir ikon gel, bir pembe ekran gel. Kim gelirsen gel. Lanet olsun gel gel ya. Abi. Lan üç bin beş yüz My Club oraya harcadık. üç yüz elli lira. yüz lira da şimdi verdik. dört yüz elli lira. Lan zarara geçti video. Konami. Hocam bu video gerçekten benim canımı çok yaktı. En canımı yakan video oldu. Hala gelmiyor. sekiz yüz My Club var. Abi dört bin My Club açtım lan. dört bin My Club. Gelmiyor lan. Gerçekten Konami içinden geçmişler ya topların.
Bu kadar mı şans azaltır ya? Yaşlandım vallahi, bu kadar mı fark eder? Hocam Borja Mayoral kim ya? Allah aşkına. yüz anlaş, gönder Konami. Lan gönder gönder, salak kim Allah aşkına. Müslümanlar prim yapmayın lan. Salak kim derken ikon bekliyoruz. Şov yapmayın. Müslümanlar dedim, şimdi diyecek ki sen nesin? Ben de Müslümanım elhamdülillah. Oradan da prim yapmayın. Kendinize gelin. Benim zaten derdim başımdan aşkın, dört yüz liram gitmiş. Burada canım yanıyor. Bir de primle uğraştırmayın beni. Konami sen al. Puh! Evet arkadaşlar. Gönder sayın Konami. Ya gönder artık, yeter be. Oğlum. Lan dört bin beş yüz My Club olacak. Konami ikon yok. Arkadaşlar bozuk bu. Vallahi koymamışlar. Torres'i, Gerrard Owen'u koymamışlar. Hocam yüz. Anlaş. Gönder Konami. Aa. Lan oğlum. Çıldıracağım Allah'ım. Allah cezanı vermesin Konami. Son top. Gönder Konami. Evet arkadaşlar, az önce Paycel'den mesaj geldi. Satın alma hakkımız bitmiş ve bir MyClub alamadık, üç yüz aldık. üç yüze çıktı çıktı. Yoksa yapacak bir şey yok. Para kalmadı. Paramı bitirdi. Ve yazıklar olsun Sayın Konami. Allah seni bildiği gibi yapsın Konami. Ben bir şey demiyorum. Canım gerçekten çok yandı. yüz iptal. yüz iptal. Konami'cim gönder. Bir ikon ver. Emre Akbaba mı? Kafamın içine zaten Ahmet Kaya çalıyor oğlum. Ne Emre Akbaba'sından bahsediyorum. Hocam beş bin My Club sıfır ikonu. Evet arkadaşlar, bu videoda neler kaybettik? Maçı kaybettik. Derecemiz düştü. iki tane Legend sildik. üç bin beş yüz My Club'ımız vardı. Onları bitirdik. yüz elli liramızı yedik ve harcama limitini açtığım için de bir daha My Club yükleyemiyorum. Evet, dünyanın en zararlı videosu olabilir. Ben hiçbir videoda bu kadar maddi ya da manevi yıpranmadım. Meis Hasanov kardeşim, sana teşekkür ederim tekrardan. Allah razı olsun. Bu bana yeter. Ben kendime gelemem zaten üç gün. Arkadaşlar üç günlük bir tatile çıkıyorum. Kendinize dikkat edin. Bari bir like atın, bir şey yapın da kanka video öne çıksın. Zararı ne, ne kadar karşılayabilirse o kadar kar. Şaka maka beş bin My Club'a ikon çıkaramadım. Bugün pazar değil mi? Gidip çarşıda bir dileneyim. Para kalmadı çünkü. Ya da TikTok'ta mı yapsak? Bir battaniye alsak üstümüze. Olabilir. Beni her an her yerde görebilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğenseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.